Diyarbakır'ımızda ulaşımla ilgili ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Özellikle şu an çekim yaptığım alanı da görüyorsunuz ki belki mesainin, kalabalığın en az olduğu dönemde bile trafikte ışıklar yok ve bazen öyle mesai bitimi saatlerinde buralar kilitlenmiş bir duruma geliyor. Akaryakıta yapılan zamlara bağlı olarak vatandaşlarımızın çoğu toplu ulaşım araçlarını kullanmaktadır. Ancak toplu ulaşım araçları ise bizim vatandaşımızın ihtiyacını karşılayacak düzeyde değildirler. İdarecilerin tespitlerine göre bile şu an Diyarbakır'da belediye halk otobüsleri yetersizdir. Belediye halk otobüslerinde ciddi yığılmalar var. Bununla birlikte belediye halk otobüslerinin rutin bakımlarının yapılmadığına dair iddialar da var ve çoğu otobüslerde klimada çalışmadığına dair bize şikayetler geliyor. Birkaç gün sonra okul açılacak ve bu yığılmalar ikiye katlanacaktır. Daha okul açılmadan acil bir şekilde yetkililer öngörüde bulunmalı. Mevcut şu an belediye otobüsleri zaten ihtiyacı karşılamıyor. Bu belediye otobüslerini acil bir şekilde sayılarını artırmaları gerekir. Bununla birlikte özellikle bazı kavşaklarda yığılmalar oluyor. Trafik kazalarının olmaması için hem kavşaklarda hem de okulların önünde orada güvenlik görevlilerinin durması gerekiyor. Bundan önce gelen belediye başkanları ve kayyumlar bize raylı sistemle ilgili sadece animasyonları izletiyorlar. Biz diyoruz ki acil bir şekilde Diyarbakır'a gelecek olan bu raylı sistem aktifleştirilmelidir. Ve Diyarbakır'ın trafiği, Diyarbakır'ın bu ulaşım sorunu bitmeli. Halk rahat bir nefes almalıdır. Animasyon değil, gerçek bir şekilde tramvayların bu şehre getirilmesini istiyoruz.